Dinleyin, sesleri dinleyin. Şu anda bu arada Kadir'in şu kafa açtırdığı çar var. Pandemi hastanesinde, inşaatta. O gözlerimi yakıyor, gözlerime direkt vuruyor. Bu Özbeklerin Samatya'da Kayserililerle girmiş olduğu et işi var. Kaan var. Kaan'ın Hindistan'dan Kaan var. Fancy Games. Onun verdiği oyunda Kadir adam seçiyorlar. Kadir adam olarak kalıyor. Hindistan'a gittiğimdeki İzmirli arkadaşım var. Tayland'a gittiğimde İzmirli bir arkadaşım var. Onunla birlikte gittikten sonra İstanbul'a oyun verdiler. Bunların bu Hayri'nin, Ozan'ın, bu Kadir'in içinden çıkmak için tekrar eski oyunları oynattılar. Eskiden 15 Temmuz oyunlarını oynattılar. Şu anda bekliyorum öksürük sazlarına devam etmesi için. Ertan'la Apo'ya da otobüs oyunu aldılar. Novogriyeva'da. Şu an otobüs oyunun içerisinde şey yapıyorlar. Şu hareket var. Şu hareket var. Şu hareket üzerinden çalışıyorlar. Ya bu Tugay'ın el çıkartma hareketi ressamlarla oynadı. Güler bu sebepten dolayı bu Kubilay'ın evinde Kubilay'ı baş seçmişti. Kubilay ondan sonra öldü. Şimdi bir tane daha ressam var. Onu da şimdi baş seçtiler. Onunla görüşüyorum diye. Büyük bir ihtimal şimdi onu da öldürmeye çalışıyorlar. Güler dediğim İstanbul oyuncusu ama ablama kadar geliyor yani. Konuşurken, birebir de konuşurken ablama kadar gelip benimle muhatap oluyor, konuşuyor oyunlarda.
Şimdi sustular. Bu gece tekrar bir ses dinlemesi yapmayı düşünüyorum. Dün gece, çünkü dün gece ve sabah sesi hani boğulduğu için kadın sesi geldi. Bu şey oyunu var. Kadir'in yüz yüze gelme oyunu var. Kadir'in yüz yüze gelme oyununu burada işte İstanbul'da kızım var diyen Özbekler, Özbek erkekleri oynatıyorlar. Kadir olarak, kasketli adam olarak oynatıyorlar. Daha sonra o kendisini işte burada Sadık var. Sadık olarak gösteriyor. Yani Sadık'ın enerji bedenine giriyor. Daha sonra Odin'in şu oyunu var. İki kuzgun oyunu var. O kuzgunlardan kuzgunlara adam seçtirip oynatıyorlar. Birini tuvalet, birini dolap çarında oynatıyorlar. E, işte Kadir'in yani Rabia'nın şu yatan adamın dört tane kimliği oluyor. İşte şişman kadın, işte yaşlı adam, işte genç erkek, işte falan fişmekan LGBT'den şeyler oynatıyorlar. Bunlar e, büyük bir ihtimalle e, Nuray olup geceleri bunları boğup sabah orada işte kadın çarında yürüyor ve işte bunların böyle bir şeyi var. E, işte mesela gidiyor devlet kurumunda kadın olarak hakimiyet kuruyor. İşte kadının ana çarında hakimiyet kuruyor. Daha sonra devlet kurumu haricinde de o ana çarını erkek olarak doluşuyor falan. Rabia'yı oluşturuyorlar gibime geliyor şu anda.